Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, son dak son dakika bilgisi olarak e, bir bilgi paylaşayım. AFAD Bingöl'de dört nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Kandilli ise depremin büyüklüğünün dört buçuk olarak duyurdu. AFAD ve Kandilli bu depremin bu depremin ardından saat on iki elli beşte üç nokta altılık ve üç nokta üçlük üç nokta üçlük depremin yaşandığını açıkladı. Ee, Bingöl'de yaşayan e, vatandaşlarımıza şimdiden vatandaşlarımıza şimdiden geçmiş olsun diliyoruz. Ee, inşallah e, ölü ve yaralı yoktur. Son dakika olarak Bingöl'de deprem olmuş. Bingöl beşik gibi sallanıyor. Bingöl'deki vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüş-, görüşürüz.